Hocam biraz deist kişilerle işte sosyal medyadan bir münazaramız olduğu zamanlar oldu da sordukları genelde şu soru. Siz de konuşmanızda değindiniz. İşte Afrika'dan köleler taşınırken işte 6 milyona yakını sadece denizlere atılmış vesaire. Yani bu kadar insan açken Tanrı dediğiniz ilah nerede ki bu insanlar aç şeklinde bir soru var.
Dünyadaki adaletsizlikler, zulümler vesaire vesaire bunlar çok sık söylenen şeyler. Şunu sormak lazım. Tanrı'nın bunlara karşı ne yapmasını istersiniz? Yani bir yerde bir adaletsizlik varsa, birisi birinin hakkına girmişse, birisi birini öldürmüşse, Tanrı'nın ne yapmasını istersiniz? Hemen orada o adamı öldürsün mü? Hemen haksızlık yapanın hakkından gelsin mi? Evet derseniz o zaman sizin ahiret inancınız boşa düşer. Ahirete gerek yok o zaman. Tanrı eğer hak edenin hakkını bu dünyada veriyorsa o zaman ahirete gerek yok. Herkes bu dünyada alacağını alıyor. Kaldı ki haberdar olmadığımız o kadar çok şey var ki, hatta insanların kendi iç dünyalarında, bireysel serüvenlerinde o kadar çok şeyler var ki hesaba çekilmesi gereken. Dolayısıyla Tanrı var diyorsanız, inanıyorsanız bununla birlikte ahiret de var demeniz lazım. Yoksa bu dünyada yapanın yaptığına bu dünyada karşılık verdiğiniz zaman ahiret diye bir şey olmaz. Peki ahirete inanalım mı? Ahiret olmak zorunda mı diye de sorabilirsiniz. Ahiret olmak zorunda mı? Bu dünyada hak eden mükafatını da cezasını da bu dünyada görse ne olur? Bu dünyada bunların cezasının görülmesi bu dünyanın tabiatına, yapısına, yaratılış felsefesine aykırı. Neden? Çünkü siz bu dünyada Afrika'dan o köleleri götürürken orada okyanusa döken ya da götürüp Amerika'da onlara, hayvanlara bile reva görülmeyen muameleleri yapan insanları cezalandırdınız. Sonra iyilik yeryüzüne hakim mi olacak? Hayır, insanın yapısında var bu. İnsan istediği zaman sapan, istediği zaman doğru giden bir varlık. Allah onun fıtratına böyle bir yapı koymuş. Dolayısıyla ona hidayeti göstermeden kendi başına bırakmanız çözüm değil. O kendi içinde yaşadığı çatışmayla bir süre sonra nefsin ve hevanın ve şeytanın ayartmasıyla öbür tarafa doğru gidiyor. Onun için Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de insana innehu kâne zalûmen cehûlâ diye bir nitelendirmede bulunmuş. İnsanı mükellef yaratmış. Yani sorumluluk sahibi bir varlık olarak yaratmış. Sonra da ona zalûmen cehûlâ demiş. Çok zalim ve çok cahil. Neden? Çünkü sapmaya o kadar meyilli ki. Hidayet geldiği halde bunu yapıyor. Gelmese ne yapardı? Yeryüzüne peygamberler, kitaplar gönderilmiş olduğu halde insan o peygamberi öldürüyor, o kitabı tahrif ediyor ve gene bildiğini yapıyor.
Dolayısıyla biz kainattaki adaletsizliği sadece insanın insana yaptığı adaletsizlik olarak görmeyelim. İnsanın değerleri tahrif etmesi de bir cinayettir. Değerleri, insani değerleri tahrif etmesi bir cinayettir. Bunun hesabını nasıl soracaksınız dünyada? Öldürenin, çalanın, çırpanın hesabını sordunuz. Efendim hesabını kestiniz. Değerleri dejenere edenlere ne yapacaksınız? Bunun hesabı yok ki mevcut sistemde. Bunun hesabı ancak ahirette olur. Dolayısıyla adaletsizlik var diye Tanrı yok sonucuna varmak doğru değil. Adaletsizlik var. Bu adaletsizliklerin görüleceği bir yerde, bir zaman da var. Dolayısıyla burada bir mantık hatası var. Özetle şunu söylemiş olayım. Bir mantık hatası var. Madem ki adaletsizlik var, müdahale yok, o halde Tanrı yok. Ya da o halde din yok. Ya da o halde ahiret yok. Hayır, bu doğru değil. Adaletsizliğin var olması Tanrı'nın yokluğunu göstermez. Ya da Tanrı'nın gayri adil olduğunu göstermez. Adaletsizliğin var olması eğer Tanrı bunun hesabını sormayacak olsaydı bunları gösterir. Tanrı bunun hesabını ebedi bir hayatta soracak. Bu dünya hayatı işte insanoğlu kaç senedir yeryüzünde yaşıyor? Diyelim 10 bin sene, 20 bin sene. Bitecek ve ebedi bir hayat başlayacak. Esas oradaki muhakemede hak eden hak ettiğini bulacak. İşte o olmasaydı biz adaletsizlik var derdik. Tanrı adil değil derdik. O olduğu zaman müsaade edin de onu kendi tasarladığı, takdir ettiği gibi yapsın. Her adaletsizliğin cezasını hemen burada kesmek zorunda değil ki. O zaman imtihanın bir anlamı kalmaz. Biz imtihan için buradayız. Deiste şunu sorun siz. Benim size tavsiyem. Allah insanı yarattı diyorsunuz. Niye yarattı? Allah insanı niye yarattı? Bunu sorun. Madem inkar etmiyorsunuz, madem Allah'ın insanı yarattığını söylüyorsunuz, niye yarattı? Amaçsız yarattıysa abesle iştigaldir. Amaçsız bir varlık Tanrı olamaz. Bu abestir, bu noksanlıktır. Amacı varsa o zaman amacına vakıf olun ve ona saygı duyun. Madem bir amacı vardır ve bunu size bildirmiş, o zaman ona saygı duyun. Kendinizi Tanrı yerine koyup da hemen şurada bunun hesabını kes demeyin. Siz Tanrı değilsiniz, siz insansınız. Bir insan toplumunda bile, insanların oluşturduğu bir toplumda bile birisi bir hata yaptığında bir süre görmezden geliyorsunuz ya da bir süre ona mühlet tanıyorsunuz. Değil mi? Belki kendini düzeltir, nasihat ediyorsunuz. Olmadı tekdir ediyorsunuz. O da olmazsa ancak cezaya başvuruyorsunuz. Müsaade edin de Tanrı da yarattığı bu dünyada olup bitenlerle ilgili ne yapacağını kendisi takdir etsin. Sizin tayininize bırakmasın.